Merhaba arkadaşlar. Yeni başlayanlar için astroloji eğitimimizin bu bölümünde Merkür gezegenini tahlil ederek inceleyeceğiz. Genellikle eğitimlerimize Kur'an-ı Kerim'den kadim bilgi olarak ayetlerle başladık. Bu sefer Yaratılış Markos kitabından on üç on birinci bablarla başlayalım. Sizi tutuklayıp mahkemeye verdiklerinde ne söyleyeceğiz diye kaygılanmayın. O anda size ne esinlenirse onu söyleyin. Çünkü konuşan siz değil, Ruhul Kuds olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de oku attığında oku atan sen değildin bizdik ayetiyle bu bab mana olarak benzeşmektedir. Hayat ve ruh birbirinden ayrılmayan iki zıtlık. Adeta insan bedenini ikiliğin birlik olduğu, zıtlıkların birleşerek nötr hale geldiği madum bir varlık olarak düşünebiliriz. Ancak birliği, dengeyi bozan, maddeye artan temayül ve bu ikisi arasında insan, ruhu, metafizik olanı tamamen ötelemiş ve onunla alakalı olan her şeyi sonraki hayata tehir etmiştir. İşte Merkür tüm ruhaniyetiyle insana semadan vehimler ve ilham bilgisini aktarmak, rüyalarla, kıyas ve analitik düşünceyle insanın anlayış ve idrakini arttıracak tüm mesajları her ne kadar çok nadir gözlense de iletmektedir. Bu sayede insan ikilikteki birliğe kavuşabilecektir, belagatı ve ifadesi gelişecek, dünyada da adab ve ilim alanında kendini geliştirecek ve sonunda bütünlüğe erişebilecektir. Merkür gezegeni tam olarak eğitimimizin mottosunu heybesinde barındırmaktadır arkadaşlar. Öyle ki tüm sır olanın ancak sezgilerle anlaşılabileceğini ifade etmiştik. Ve sezgileri güçlendiren, metafizik olanı destekleyen Merkür'dür. Bilimsel ve fiziksel açıdan Merkür gezegeni tahlil edildiğinde Güneş'e en yakın olan gezegen Merkür'dür diyebiliriz. Yoğunluk olarak Dünya'dan sonraki en yoğun ve Plüto'dan sonra en küçük gündüz ile gece arasındaki sıcaklık farkının en büyük olduğu gezegendir. Merkür, Güneş'in çok güçlü radyasyonuna maruz kalmaktadır. Güneş rüzgarının şiddetli etkisi altında Merkür'ün yer çekim gücü zayıftır. Çevresinde ağırlıklı olarak helyumdan oluşan çok ince bir gaz katmanı vardır ve atmosferi yoktur. Gece ile gündüz arasındaki aşırı derecede sıcaklık farklılıkları atmosferi olmamasından kaynaklanmaktadır.
Mitolojiler değerlendirildiğinde Hermes, Roma tanrısı Merkurius olarak karşımıza çıkmaktadır. Başlangıçta hayvancılıkla bağlantılı bir Arkadia bereket tanrısı olan Hermes, zamanla en fırıldakçı ve en cin fikirli tanrı konumunu kazanmış, hile, akıl, zeka ve kurnazlık ona atfedilmiştir. Dört anahtar kelimemiz. Babası ve diğer tanrılara bir ulak olarak hizmet verdiğine ve ölülerin ruhlarını ölüler diyarına götürdüğüne inanılırdı ki burada bir adaptasyon ve iletişim söz konusu. Tüccarların koruyucusu olmakla birlikte oyunbaz kişiliğiyle hırsızların da tanrısı sayılırdı. Zarın mucidi olması nedeniyle kumarbazlar da ona zenginlik ve talih tanrısı olarak saygı duyardı. Hermes'e ayrıca insanoğlunun benimsediği lir, ateş, alfabe ve ayin kurbanı gibi bir sürü şeyin mucidi olma payesi verilmişti. Diplomatik becerilerinden dolayı dilin ve hitabetin koruyucu tanrısı olarak görülürdü. Diplomasi de başka bir anahtar kelime olarak not edilebilir arkadaşlar. Roma mitolojisinde gezgin kılığına girmiş olan Jüpiter ve oğlu Merkurius kalacak bir yer arar. Sadece Philemon ve Baucis adlı yardımsever ve yaşlı bir çift kapısını açarak onlara yemek verir. Tanrılar çifti ödüllendirmek için evlerini bir tapınağa çevirirler ama yaşlı çiftin isteği, istediği tek şey asla birbirinden ayrılmamaktır. Bunun üzerine öldükten sonra yan yana duran ve dalları birbirine sarılmış olan iki ağaca dönüştürülürler. İbnül Arabi Fütuhat-ı Mekkiye adlı eserinde bahsettiği alegorisi taklitçi ve akılcı alegorisinde ikinci gökte taklitçiyi yanında Yahya'nın da bulunduğu İsa'nın konuk ettiğinden bahseder. İsa Allah'ın ruhu olduğu gibi Yahya da hayat sahibidir. Yani İsa metafizik, Yahya fizik olandır. Ruh ve hayat birbirinden ayrılmadığı gibi İsa ve Yahya da birbirinden ayrılmazlar. Akılcı ise katibin yani Merkür'ün tininin yanında konaklar. Bu mertebeten taklitçi harfleri kullanmayı ve simya ilmini, bunlarla birlikte kelimelerin şerefini, cevamiül kelimi ve kün, ol sözünün hakikatini öğrenir ki neden kün, ol anda gerçekleşir? Geçmişte ya da gelecekte. Gerçekleşmez ki geçmiş ve gelecek birer yanılsamadır.
Bu gökten taklitçinin nefsi adına kalplerin kendisiyle hayat bulduğu ilmi hayat gerçekleşmektedir ve işlerin başkalaşması öğrenildiği gibi sahiplerine hallerin verilmesi yine bu menzilden öğrenilmektedir. Aklını buraya verirsen ve kalbini açık tutarsan bil ki Rabbin seni en doğru yola ulaştıracaktır. Kısacası bu menzilden İbnül Arabi'ye göre öğrenilen ilimler, vehim ve ilhamlar bilgisi, vahiy ve görüşler, kıyaslar, rüya, hitabet, sanatsal yaratım ilmi, koruma ve düzenleme ilmi, anlayış gözüne ilişen sürçme, yanılsama ilmi, talimler, yazı ve adab ilmi, kehanet, sihir, tılsım ve niyetler ilmidir. İhvan-ı Safa risaleleri tahlil edildiğinde Merkür dairesinden alemin bütün bedenine ve parçalarına nüfuz eden ruhani güçler yayıldığı ve bilgiler, ilimler, görüşler, ilham, rüya ve vahiyin onlarla gerçekleştiğinden bahsedildiği gözlenir. Bu, beyinden vehim gücünün ve onu izleyen zihin, tahayyül fikir, düşünce ve temyiz, sezgi ve görüş, ilham, şuur ve duygunun yayılmasına ve onların ruhaniyetlerini kaplamasına benzer der İhvan Mustafa kardeşliği. İnsan aleminden katiplerin, vezirlerin, valilerin ve mal tahsildarlarının doğumlarıyla ilgili olduğunu söyler Merkür menzilinin. Sanat ve meslekler alanında da etkilidir. Söz alanında şiir, hat, nazım ve benzerleri ile de ilgilidir. Onun dairesinden inen melekler, kiramen katibin ve hesap sorucu hafaza melekleridir ki Merkür'ün hesap sorma özelliği de vardır. Onların güzel görüşleri, parlak suretleri vardır. Ruhları hafif ve şahısları ince ve yumuşaktır. Onlara elinde şöyle yazılı bir bayrak bulunan bir melek başkanlık eder, der İhvan-ı Safacılar. Ortağı olmayan Allah'tan başka ilah yoktur. Hayır, böyle yapma. Çünkü bu bir öğüttür. Dileyen ondan öğüt alır. O, şerefli ve sadık yazıcı meleklerin elindeki yüksek, tertemiz ve çok değerli sahifelerdir. Gizli Felsefe ya da Büyü Felsefesi adlı eserinde İtalyan Agrippa ise uğurlu olan bir günde Merkür ile birlikte Ebced hesabı ile hazırlamış olduğu bir vekfin gümüş ya da sarı tunç bir levha üzerine kazındığında ya da yazılmamış bir parşömen üzerine yazıldığında taşıyana şükran uyandıracağından, dilediği her şeyde uğur getireceğinden kazanç getirip yoksulluğu önleyeceğinden, belleğe ve anlama yetisine, biliciliğe, düşlerdeki gizlerin anlaşılmasına yol açacağından bahseder. Merkür uğursuzsa bu bahislerin tam tersi gerçekleşecektir. Der ki, zıtlıklar her daim unutulmamalıdır. Bütün gezegenler, bütün gezegenlerin güzel olanın, güzel olan anahtar kelimelerinin zıtlığı da, zıttı da mevcuttur arkadaşlar. İyi olana iyi, kötü olana kötü, herkes ektiğini biçer. Ayette de geçtiği gibi şerran yara, hayran yara. Hayır ve şer ikisi de birlikte mevcuttur. Ancak bunu idrak etmek lazım arkadaşlar. Erzurumlu İbrahim Hakkı Marifetname adlı eserinde Utarit, yani Merkür gezegeninin astronomlar tarafından iki aşağı namıyla anıldığından bahseder ve Utarit'in tabiatının soğuk ve kuruluk olduğunu söyler. Soğukluk ve kuruluk hava unsurunun özellikleridir arkadaşlar. Kendinden başka yıldızın tabiatıyla uyuşucu olduğundan uyuşan ve ara bozan namıyla adlandırılmıştır. Tabiatlar az önce de bahsettiğimiz gibi iyiye iyi, kötüye kötü. İyi ile uyuşan, kötüyle bozuşan, bozan anlamlarını taşıyabilir. Bu yıldızın vasıfları arasında der İbrahim Hakkı, edep, zekilik, anlayışlılık, sezgi, zihin, yetenek, nutuk, belagat, nakış, kitabet, hesap, isabet, zeka, dikkat, sanat, hile ve ihanet bulunmuştur. Bu yıldız pazar gecesi ve çarşamba gününe hakim bulunmuştur. Pazar gecesinin ve çarşamba gününün ilk saatleri bu yıldızla ilişkilidir. Son olarak Gizli İlimler adlı eserde Utarit yıldızının tabiatının hava olduğu ve tabiatı itibariyle dostunun ateş olduğundan bahsedilir. Dost yıldızı Güneş ve düşman yıldızı Jüpiter'dir. Bu yıldızın tesiri altında olanlar iyiye yakın oldukları zaman iyi, kötüye yakın oldukları zaman kötü olurlar. Ediptirler. Fehim ve feraset, nutuk ve belagat, nakış ve kitabet, dikkat, zeka, hüner, hile ve son olarak hıyanete mümezziz evsaflardır. Gerçeğe çok yakın yalan söyleyebilir ve yanlış bir adımdan maharetle kendilerini kurtarabilirler ve istiklali severler. Beligul kelam, fasihul lisandır. Cahil olanlarına dikkat etmek gerekir. Gevezedirler, <laughs> iyi yalancıdırlar, hilekar, desas ve mufildirler. Toparlayacak olursak, gerek bilimsel ve fiziksel özellikleri Merkür'ün, gerek kadim görüşler, gerek aktarımlar, filozoflardan yaptığımız aktarımlarda anahtar kelimelerimizin iletişim ve hitabet, diplomasi, mucitlik, dil ve eğitim, zeka ve akıl, hile, adaptasyon, ticaret ve iş, kurnazlık, ilham ve anlayış, düzenleme ve koruma, görü ve kıyas, rüya, rüya, vahiy ve vehim olduğunu söyleyebiliriz. Tabiatı hava, tabiatı itibariyle dostunun ise ateş unsuru olduğunu söylemek mümkündür. Dost yıldızı, dost gezegeni Güneş, düşman gezegeni ise Jüpiter'dir. Metallerden kalay ve akpirit, taşlardan ise topaz ve zümrüt taşıdır. Arketipik ve tanrısallık özellikleri ilahi mesaj, kiramen katibin ki kiramen katibin yazıcı meleklerdir. İslam literatüründe hafaza hesap sorucu melektir. Ozan icracı, yazar Hermes, Merkurius, Iris, Woden, Loki ve İsa arketipik, arketipik ve tanrısallık özellikleridir. Peki arkadaşlar, Merkür'ün doğanın haritasındaki andaki konumda ne tarz sorular sorabiliriz? Öncelikli olarak tüm gezegenlerde yaptığımız gibi bulunduğu konumda, doğanın haritasında andaki konumda bulunduğu diğer gezegenlerle ilişkisi ve açıları nelerdir? Bunları tahlil etmemiz gerekiyor. Ve diğer gezegenlerle iletişimi nedir? Nasıl bir alışveriş iletişim içerisindedir? Doğanın haritasında andaki konumda hangi evin konuğu olmuştur? Hangi evin misafiridir? Ve bu süreçte andaki konumda ayın konakları, ay hangi konağındadır? Özellikle ay iyi tahlil edilmeli, ayla ilişkisi. Doğanın haritasındaki bulunduğu andaki konumda iletmek istediği ilahi mesaj nedir? Görü, kıyas nedir? Bunu da tahlil edebilir. Bu soruyu da sorabiliriz. Doğanın haritasındaki bulunduğu andaki konumda koruma mı söz konusu yoksa bir hile mi var? Hile mi mevcut? Bu da diğer bir sorumuz olabilir. Anahtar kelimelerimizden sizler de esinlenerek bu soruları çoğaltabilirsiniz. Soru sordukça cevap alacaksınız arkadaşlar. İyi ise iyi, kötü ise kötü. Ancak soru sormadan cevap alamayız. on on beş tane soru burada üretebiliriz anahtar kelimelerimizi kullanarak. Bu eğitimi de burada sonlandırıyorum. Bir sonraki eğitimde görüşmek temennisiyle hoşça kalın arkadaşlar.